Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde iki tane hindi but var. Ve bu hindi butu fırında yapacağım. Fırınımı şu anda açmışım. Altlı üstlü. Benim fırınım ayarları biraz değişik. Hemen direktmen 210'u gösteriyor. Neden onu bilemiyorum. Aslında 180'lerde olması gerekir. Ama ısınana kadar ben de bunları fırında bugün ilk defa deniyorum. İlk defa yapacağım. Ve biraz da sarma işiyle yapacağım. Hadi başlayalım bakalım nasıl gelecek. Bismillah. Evet, gördüğünüz gibi bayağı büyük. İki tane. Bunları aynı zamanda telin üstünde de yapılabilir. Yani böyle fırında göreceğiniz böyle teller var. Bunu tersine koyup üstüne koyup da yapabilirsiniz. Ama ben bugün onu değil de sarma işini yapacağım. Bakalım sarmadan nasıl gelecek. Evet. Önden beri hazırlamışım. Sosunu yapıp sosa gelince tabi değişir burada biraz. Ben bir kaşık yoğurt, yarım kaşık tuz ve aynı zamanda karabiber, pul biber, sarımsak hepsini karıştırmışım. Bir de zeytinyağı kattım. Zeytinyağı olmazsa olmazlarındır benim için. Onsuz olmaz. Evet, şimdi saracağız. Güzel sarmamız gerekir arkadaşlar. Güzel paket yapmamız gerekir. Hava almayacak şekilde. Bunu böyle sardıktan sonra şimdi bunu kaldıracağım. Altına ikinci bir işlem daha yapacağım. Sarma işi dikkat etmek gerekir gerçekten. Yoksa olmuyor. Şimdi tersine yapacağım. Ondan sonra bir de alufolyoyla saracağım arkadaşlar. Böyle güzel paketleyeceğiz. Alufolyoyu direkt kullanmıyoruz. Onun için birazdan alufolyoyla işlemi devam edeceğim. Evet, şimdi alufolyoların üzerine alacağım. Bunu bu tarafa koymuşum. Kamerada pek iyi gözükmüyor. O zaman böyle bir çekeyim. Evet, önceden hazırladım.
Şimdi paketimizi buraya alufolyanın üstüne alıyoruz. Bu güzel hazırlanması gerekir. Hava almayacak şekilde. Yani herhangi bir şekilde hava almaması gerekiyor. Olmazsa bir tane de tersini yapacağız. Evet. Böylelikle herhangi bir yerde hava almayacak şekilde güzel bir şekilde paketleyip tepsimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu işlem tamam. Şimdi fırınımızın ısınmasını bekliyordum. Evet, o da tamam. Merhaba arkadaşlar. Fırını ayarladım 2 saatte. Şimdi 2 saat 1 dakika oldu. 1 dakika fazla basmışım tuşa. 2 saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, son 6 saniye. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Evet, gördüğünüz gibi fırınım kendiliğinden kapanıyor. Bu da güzel olan tarafı. Evet arkadaşlar, butları, hindi butları fırında çıkarttım. İnşallah iyi gelmiş. 2 saatten sonra şimdi açıp bakalım nasıl gelmişler. Tabii ki sıcak. İnşallah sandığımızdan da iyi gelmiş. Hafif bir su kaçırmış tabii ki. Wow, acayip sıcak. Kendimizi yakmadan bunu açalım. Evet. İnşallah kameradan da iyi gözüküyor. Şimdi açıyoruz. Evet. Tabii ki sulandığı için pek kızarmış değil. Ama piştiği belli. Son bir 10-15 dakika tekrar fırına koyup kızartacağız. Bakın. Evet. Tam olarak da bir bakalım kaç derecede etlerimiz.
Evet, 83 derecelere gelmiş. Tabi kameradan belki gözükemiyor. Öbür parça. Evet, 87-88 derecede. Evet arkadaşlar, şimdi fırında 15 dakika daha pişirdikten sonra tabi kızarması için, sarılı olduğu için daha önce böyle nal gibi kızarmamıştı. Şimdi tam olarak kızarık haliyle size gösteriyorum. Gerçekten görüntü harika. Bir de kesmemiz gerekir tabi bu arada. Evet. Bir keselim. Tam pişmiş mi ya da pişmemişse. Oo, içi çok güzel pişmiş. Evet. Lume lume gibi olmuş. Hindi kasları, arka kasları biliyorsunuz sert oluyor. O yüzden 2 saat pişirme, 15 dakikada fırından tekrar kızartma gereğini duyduk. Evet, gördüğünüz gibi tam pişmiş. Müsaadenizle ben bir deneyeyim. Bir de yağına batırayım. Harika olmuş. Bayağı da yumuşak. Tadı da çok güzel. Eminim benden daha iyi yaparsınız. Ben acemiyim. Eğer yaptığım yanlışlıklar var ise bana yazın lütfen. Ben de sizlerden öğreneyim. Teşekkürler.